Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere tekrar karşınızdayız. Kıymetli takipçiler, gözaltına alınmıştı, serbest bırakıldığını açıklayan Zelenski Rusya'nın teklifini duyurdu. Rusya'nın bir terör devleti haline geldiğinin kabul edilmesi gerektiğini söyleyen Ukrayna Devlet Başkanı Vladimir Zelenski, Rusya tarafından gözaltına alınan Melitopol Belediye Başkanı Ivan Fedorov'un serbest bırakıldığını ve kendisine işbirliği teklif edildiğini açıkladı. Ukrayna Devlet Başkanı Vladimir Zelenski, dünya Rusya'nın bir terör devleti haline geldiğini resmen kabul etmeli dedi. Ukrayna Devlet Başkanı Vladimir Zelenski, Rusya'nın saldırılarına ilişkin Ukrayna halkına ve dünya kamuoyuna açıklamalar yapmaya devam ediyor. Rus birlikleri tarafından gözaltına alınan Melitopol Belediye Başkanı Ivan Fedorov'un serbest bırakıldığını duyuran Zelenski, bugün kendisiyle konuştum. Rus ordusu on bir Mart'ta onu işbirliği yapmak için kaçırdı. Ama o vazgeçmedi, kurtuldu dedi. Rus birliklerinin Ukrayna'da ağır kayıplar verdiğini ifade eden Zelenski, Rus birlikleri Çeçenistan'dan, Suriye'den daha fazla kayıplar verdi. Afganistan'daki Sovyetler Birliği'nin kayıplarından da fazla. Ukrayna halkına karşı savaşınız devam ederse Rus anneler Afgan ve Çeçen savaşlarının toplamından daha fazla çocuklarını kaybedecek. Buna neden ihtiyacınız var? Silahlarını bırakan her Rus askeri için şans verilecek. Hayatta kalmaları için bir şans. Özellikle bu savaşın kazanına atılan askerlere sesleniyorum. Silahınızı bırakın şeklinde konuştu. İnsani yardım koridorları ile ilgili açıklamalarda bulunan Zelenski, ne yazık ki insani yardım koridorları çarşamba günü çalışmadı. Rus ordusu bombardımanı durdurmadı, güvenliği garanti etmedi. İnsanları dışarı çıkarmaya ve insani yardım göndermeye hazırız. Ama insanları yolda ölüme gönderemeyiz. Bizi anlayın. Berdyansk'a kaçmayı başaran Mariupol sakinleri Zaporjis'te götürüyoruz. iki binden fazlası çocuk olmak üzere altı binden fazla Mariupol sakini bir gün içinde tahliye edildi. Rus ordusu bunu engellemeye çalıştı. Zaporijya bölgesinde yolun Vasilivka ile Kamyanski arasındaki kesimine havan ateşi açtılar. Şans eseri ölen olmadı. İkisi çocuk olmak üzere beş Ukraynalı yaralandı. İşgalciler Çernihiv'de ekmek kuyruğunda bekleyen sivillere saldırdı. Hayal edin, on ölü. Rus savaş uçakları Mariupol'da drama tiyatrosunu kasıtlı olarak bombaladı. Yüzlerce kişi orada bombardımandan saklanıyordu. Bina yıkıldı ve ölü sayısını henüz bilmiyoruz ifadelerini kullandı.